Selam arkadaşlar. Ben Recep, yani eğitimci genç. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapacağız? Yani nasıl organik Türk takipçi kasır arkadaşlar, asla fake değil. Nasıl organik Türk takipçi kasır, onun hakkında konuşacağım. Kanalıma alt taraftan abone olup videoma da like atarsanız sevinirim. Görmüş olduğunuz gibi benim 801 takipçim var arkadaşlar. Arama kısmına geliyoruz. Bakın ilk yapmanız gereken buraya geliyoruz. Etiketleri seçiyoruz. Buraya arkadaşlar GT yazarsanız direkt GT yapılır. PP diye çıkar yani PP. Başlığı da arkadaşlar buradan yeni yeniyi seçiyoruz. GT yazıyor. Beğen, beğen, beğen. Hemen arkadaşlar şöyle yenile. Zaten durmadan yenisi gelir. Beğenin şöyle. Yenileyin arkadaşlar. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Hep yenileyip yenileyip beğenin. Yani yeni gelenleri beğenin. Burada kaç takipçim vardı? 801 değil mi? Bak şimdi o yavaş yavaş artacak arkadaşlar. Benim ilk tekniğim bu arkadaşlar. Ondan sonra zaten ilerleyen zamanlarda böyle yorumlarına da GT yazın. İlerleyen zamanlarda daha iyilerini göstereceğim. Başka videolarda yani. Böyle yapın. Şöyle beğenelim arkadaşlar seri seri hemen. GT yapılır. Geliyor şuradan. Beğenin. GT yapıyorum. Anında dönüş. Anında geri dönüyorum yazın arkadaşlar. Şöyle hani beğenin, bunları hep beğenin arkadaşlar. Bu etiketteki resimleri hep beğenin. Bir de beğeni nasıl kasar onu da göstereceğim. Başka videolarda tabii ki. Bu kanalda uzun zamandır video atmadım. Herhalde genellikle mobil videolara gelecek. Bunlar beğenin arkadaşlar. Takipçiniz durmadan artar. Ve arkadaşlar gelin. O tekniği göstersem ki. Bakın arkadaşlar görmüş olduğunuz 802 oldu. Arkadaşlar bu durmadan artar. Böyle durmadan artar arkadaşlar. Hani aradan bir saat geçsin direkt 100, 200 falan direkt artacaktır arkadaşlar. Şöyle beğenin. Yeni hani beğenip şöyle GT yazarsanız sizin için daha avantajlı olur. Bu şekilde arkadaşlar güzel takipçi elde edersiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma alt taraftan abone olup videoma da like atarsanız sevinirim. Hani benim videomda takipçi yukarı çıkmadı diye yani aldanmayın arkadaşlar. Böyle olduğuna bakmayın yani. Gerçekten ben videoyu kapatsam 24'te açsam yani burası direkt 820'si falan olacaktır. Bakın hatta ben şurada size izlenen bir videom var.
Bunların da videosunu çekeceğim arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Ha bakın. Bu değil, pardon. Bakın arkadaşlar, istedikleri bir 96.000 izlenme, 5000 beğeni. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma alt tarafı videoma da like atarsanız sevinirim. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.